İyi günler. Bazı hastalarımız geçmeyen bulantı, kusma, kilo kaybı ve yemek yememe gibi şikayetlerle bize başvuruyorlar. Bu hastalarda en güvendiğimiz ve ilk başvurduğumuz yöntemlerden birisi endoskopi yöntemidir. Endoskopi yaptığımız zaman bazı hastalarda yaralar, ülserler, hatta bazı kanser durumları görüyoruz. Sık gördüğümüz durumlardan birisi ise midenin çıkış kısmında yer alan pilor dediğimiz kapağın daralması durumudur. Yine 12 parmak bağırsağın ilk kısmı olan bulbusun apex kısmı, yani uç kısmında yaralara bağlı daralma olduğu zaman da buradan gıdalar 12 parmak bağırsağın ilerisine geçememekte, hastanın midesinde birikmekte ve buna bağlı olarak hasta yemek yiyememekte, kusmakta ve kilo vermektedir. Bu pilor darlığı, ülserlere bağlı pilor darlığı veya apikal darlık gibi durumlarda hastalara ilk önce ilaç tedavileri veriyoruz. Mide koruyucu ilaçlar yoğun bir şekilde antepsin gibi yara iyileştirici şuruplar veriyoruz. Ancak bunlarla düzelme olmadığı zaman bu bölgenin balonla genişletilmesi veya bu bölgeye stent takılması veya çok zorda kaldığımız zaman bu bölgenin bypass edilerek midenin ince bağırsağa bağlanması ameliyatının yapılmasını hastalara tavsiye etmekteyiz.